Dada, Dada, benim bir sorum var.
Mimi öğrenmek istiyor. Her atık çöp müdür? Ama ben biliyorum. Çöp başka, atık başka. Size bir sürprizimiz var. Sincan için sıfır atık projesi kapsamında kursiyerler uyku arkadaşı üretiyorlar.
Biz buna ileri dönüşüm diyoruz. Serdar Plastik bize atıklarından verdi. Sincan Halk Eğitimi Merkezi hocaları ve kursiyerleri de Ekol Tekstil'den gelen kumaşlarla onları marakas sesleri çıkaran balıklara, tavşanlara, baykuşlara dönüştürdü.
Bugün burada gördüğünüz uyku arkadaşları tamamen atık materyallerden ileri dönüşüm olarak yapıldı. İçinde elyaflar var. Serdar Plastik'ten gelen shaker olarak kullandığımız, marakas olarak da çocukların oyun arkadaşı edinebilecekleri bir materyal. Kumaşların bir kısmı Ekol'den geldi. Onlara da teşekkür edelim istiyoruz. En küçük kumaşlarla böyle kulakçıklar, balıklar ve değerlendirildiği materyaller şekline dönüştüler. Bu bir ileri dönüşüm projesi. Sincan Kaymakamlığı'na, Sincan için Sıfır Atık projesine, Dore Mimi Yetenek ve Eğitim Vakfı olarak teşekkür ediyoruz.
Uyku arkadaşlarınız pek yakında sizinle olacak.
Boy boylar ve çok güzeller. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.